Bu beat'e olabilir kardeş. Olabilir. İyisiniz inşallah. Akrep bir dahaki ay geliyor dostum. Çok fena bir parça. Öyle böyle değil yani. Çok şaşıracaksınız yani. Fena bir şey geliyor. Biraz bir alt üst edelim şu piyasayı, değil mi? Ümraniye'ye selamlar dostum. Katliam 5 gelecek mi? Gelecek, mutlaka gelecek kardeş. Daha yeni çıktı zaten. Biraz sabırlı olun. Biraz da solo işler yapalım. İstediğimiz işleri yapalım. Yoksa çok kısıtlı oluyoruz böyle 13-15 kişiden bir parçada olunca biraz kısıtlı oluyoruz. O yüzden biraz sabır. Ha aynen, canlı yayın konseri. Dün gittim beyler. Arkadaşlar dün gittik, baktık oraya. İnanılmaz profesyonel bir organizasyon olacak. Ben de şaşırdım, böyle bir şey bu zamanda mümkün mü diye yani. Yakında bilgileri vereceğiz zaten. Neler yapılacak, nasıl bir şekil olacak. Sizlerle de diyalogda kalıp bu konseri yapacağız. Çok şaşıracaksınız ya. Ben çok şaşırdım dün yani. Güzel iş. Pendik kalbimde zaten kardeş. Her zaman geliyoruz. Hep geliyoruz oraya. Sorularınız varsa alayım arkadaşlar. Çok uzun da kalmayacağım. Çalışmamız gerek.
Kardeşim film şimdilik bir ertelendi. Korona yüzünden yani istediğimiz gibi yapamıyoruz. O yüzden biraz ertelendi. Yani istediğin mekanları tutamıyorsun. Yolları kapatamıyorsun yerine göre. O yüzden biraz daha bekleteceğim sizi. Artık bu sene mi, ondan sonraki sene mi belli değil yani. Bakacağız. Sürekli aynı soruyu görüyorum arkadaşlar. Yani bazı şeyleri biz internet üzeri yapmamaya karar verdik. Böyle çok büyük konuşanlar oluyor. Yok oraya laf sallıyor, buraya laf sallıyor. Sonu ne oldu belli zaten. Anlatabiliyor muyum? Evinden alırlar yani. Öyle şimdi biz mafyacılık falan oynamıyoruz beyler ama bazı lafları da kaldıramıyoruz. O yüzden yani biz yapacağımızı çok iyi biliriz yani. Hidra ile feat gelecek mi? Olabilir dostum, olabilir. Ama dediğim gibi bu aralar bir solo yapacağız. Çok böyle feat projelerine girmemeyi karar verdik yani. Birkaç tane arkadaşlar var işte, onların şeyine gireceğiz. Albümüne bir verse vereceğiz. Odur, yoksa genelde kendimiz yapacağız. Buradan da arkadaşlara tavsiye, yani rapçi arkadaşlarına tavsiye veriyorum. Dediğim gibi biz hiç böyle yani ne mafya kafası falan filan o kafadan gitmiyoruz ama her şeyin bir bedeli vardır. Anlıyor musun? Yani orada ağzını çok açarsan, yersiz yerinde ağzını açarsan bunun bedelini ödetiriz yani. Her türlü ödetiriz. Artık af da etmiyoruz yani kimseye. Bir ara bir kendimizi normal yani sosyal hayata bir atalım dedik. Ama bakıyoruz olmuyor. Bazı insanlara iyi davranıyorsun ya da ne bileyim böyle adil davranıyorsun. Bunlar bunu güçsüzlükle karıştırıyor. Ama her zaman biz aynıyız yine. Gerekirse yani çok büyük şiddetli şekilde biz bu işi çözeriz.
O ona laf atıyor, o ona laf atıyor, o ona bir şey diyor, bu buna bir şey diyor. Amına koyayım, karşı karşıya dursanız birbirinizin altına sıçacaksınız. Gerek yok yani. Biz müziğimizi yapalım. Gerisi önemli değil. Ama cevabımızı da veririz her zaman. Hak eden kişilere de cevabımızı veririz yani. <laughs> Oo, Tekmil. Tekmil'i de istiyoruz ya, bir saniye. Tekmil'i de istiyoruz. Neredesin Tekmil? Canlı yayına istiyorum seni bro. İstek yolla, nasıl oluyor bu iş? Ha? Tekmil sana yolladım. Gel, seni istiyoruz. Bekleyelim. Tekmil bize fake atma ha sakın. Ha?
Brom.
Canım benim, dur. Şunun sesini biraz kısayım. Ha. Oo, Çiko'ya bak.
<laughs> Bro canım nasılsın? Selamün aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam kardeşim benim.
Nasılsın kardeşim benim?
Şapkan da yakıyor.
Cansın can. Linç sayfası gelsin hadi laf etsin.
Öyle dolu kardeş, linç mi? Zaten bu piyasa anca şeyle yaşıyor. Yok ya prim, yok prim yapmazsan linç, yok falanlar filanlar ya. Garip garip bir şeylerle uğraşıyoruz vallahi.
Biz işimize bakıyoruz. Aynen dediğin gibi. Vallahi Murat'ım aynen dediğin gibi.
Aynen.
Sallayan çok. Biliyorsun zaten sallayan, atan çok.
Aynen öyle. Ama hesabını da sorarız dostum. Artık bu saatten sonra daha tahammülümüz yok.
Aynen.
Öyle kolay kolay kimseden daha şey yapmayacağız. İyi, iyi davranıyoruz.
Çok sustuk be Murat. Çok.
Ama öyle iyi davranıyoruz millete. Sonradan görüyorsun yani milletin götü kalkıyor uzaktan.
Tabii, tabii, tabii. Ya bir de düşmemizi bekleyen çok insan var mesela o durumda. Anlatabiliyor muyum? Çok insan var. Dört gözle mesela bekleyen çok var. Ama beklesinler canlar, çok beklesinler. Çünkü biz pes etmiyoruz yani.
Ya biz hayatımızda kaç kere düştük babam ya.
Bu işe...
Biz kalkmasını yine biliriz. Zaten o şekilde güçleniyorsun hayatta.
Aynen.
Düşsek ne olur? Millet bizi öyle kolay kolay düşürmez. Düşersek biz kendimiz düşeriz.
Aynen, aynen dediğin gibi.
Kendi ayağımızla düşeriz. Yoksa milletin öyle şey daha yapmayız.
Aynen. Milletin aynen. Milletin ağzıyla asla, asla, bize asla. Ya psikolojimiz zaten belli.
O bereden ben de istiyorum. O bereden ben de istiyorum.
Brom göndereyim sana, hemen göndereyim brom. Canına sağlık.
Tamam.
Vallahi diyorum ha.
Eyvallah canım benim. Bir Çiko'yu görelim ya.
Murat ne yapıyorsun?
Çiko. Çiko çoğu kişiden daha adamdır yemin ediyorum.
Çiko, Çiko hiç.
Benim Apollo da evde ya.
Çiko.
Yavrum benim be.
Oğlum Massaka amcan ne diyor? Hiç görüyorum Murat. Adam dünyayı hiç takmıyor ki ne hiç.
Bomba bu.
Vallahi diyorum.
Aynen.
Canımsın var ya. Şimdi katıldım Murat. Şimdi katıldım, izliyorum, izliyorum.
Hoş geldin.
Çok güzel konuşuyorsun. Devam yani bro. Devam. Arkandayız her daim.
Eyvallah.
Her daim arkandayız bro.
Eyvallah, eyvallah. Evet. Dediğim gibi çoğu
Çakallara da buradan kapak olsun.
aynen çoğu şeyi de artık internetten yapmaya gerek yok. İnternet üzeri yani millet çünkü doğruları her zaman bilmiyor, anlıyor musun? İki taraftan bir şey dinliyor, kafalar karışıyor.
Çok karışıyor.
O yüzden aynen hiç gerek yok. İnternet üzeri milletin ekmeğine yağ sürmeye de gerek yok. Bizim kitle ama yine çok şükür öyle değil. Bizim kitle harbiden sağlam.
Aynen.
Aklı başı yerinde.
Aynen. Ya çatmasınlar bize bro. Bir şey istemiyoruz ya. Ya uzak durun bizden ya. Müziğimizi yapak. Bunlardan sırf istediğimiz budur. Bırakın bizi müziğimizi yapalım arkadaşlar. Kimseyle savaşmak istemiyoruz. Kimseninle de mafyacılık oynamıyoruz. Sırf yaptığımız güzel.
O gerekirse onu da yaparız dostum.
Ya yaparız bro.
Gerekirse onu da yaparız. Anladın Yani çoğu kişiyi de görüyoruz yani böyle karşında olunca kediye dönüyor.
Gerekirse kalbimizi de koyarız.
Uzaktan amına koyayım adamlar mafya mafya.
Üf üf. Sorma yani hiç.
Öyle böyle değil.
Çok var. Çok. Camiada hele çok var bro. Camiada çok var ama iş bize kaldı artık Murat. Kendimiz artık sunacağız. Yani kitleye bakmamamız lazım. Hele ki böyle osuruk bir kitleye asla ben kulak asmam. Dediğim gibi biz işimize...
Valla bizim kitle sağlam emmoğlu. Bunu yıllardır söylüyorum yani bizim kitle harbiden sağlam.
Aynen, aynen, aynen. En
Aklı başı yerinde.
azından sahip çıkıyorlar adamlar. Bak harbi diyorum. Yani onların da hakkını yemek. Gerçekten de hepsine de teşekkür. Bana bilene sahip çıktılar adamlar. Bak, harbi diyorum bro. Yani hepsine teşekkür ederim yani. Bize inanıp gerçekten de ondur diyeceğim yani. Kalbimiz bir de temiz bizim bro.
Eyvallah.
Kalbimiz temiz olduğu için millet bilir bro.
Ya biz neysek oyuz babam ya. Düz yani. Neysek oyuz ya. Öyle. Yani ne primle işimiz var. Millet yani her şeyi artık prime bağlamış.
Yok bro.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii her
Bizim